Agalara selam, çatışmaya altın sırsı ormandan devam diyeceğim de kardeşim orada ve gondikliyorlar gibi. Hemen şuradan bir silah bulacağım ama S12'de vermezsin be abi be. Lan.
Enemy.
Ne? Ya çaldın mı cidden onu da, bir dakika ne?
Enemy down.
Gördünüz mü orada? Adamdan buz diyarı efekti çıktı lan. O nasıl oldu? Oha artık Thompson'a buz diyarı vuruş efekti de gelmez be abi. Ya yok artık, orada ne oldu öyle anlamadım ama o yine bir şeyler yaşıyor, çözemedim.
Enemy. Enemy down.
Gel buraya.
Enemy.
Sen öldün, sen öldün.
Enemy down.
Kaçış yok janti kardeşim benim. Ne var biz sende hızlı şu adamı lootlayacağım. M24'ü falan var arkadaşlar ama onu almayalım, alalım mı? Almayalım bu ya. Şimdi yakın temas site'ına gireceğiz. Temizledikten sonra gelip bunu alırız. Tabi <laughs> kuytu atmazsak.
Enemy down.
Tamam. Kardeşim onu da vurmaya başardı. Bu tarafta adamlar var abi. Paradise'da bu kadar adam iner miydi ya?
Enemy down.
Oğlum.
Enemy.
Mutant'ta da buz diyarı çıkıyor.
Enemy down.
Ne oluyor? Allah Allah. <laughs> Oyun kafayı mı yedin? Adamların sıktığı her silahtan buz diyarı efekti çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar, yeni maça geçelim. Bu maçta adam bitti yapacak.
Tabii efendim.
Paradise da Paradise. Ne Paradise'ı be? Luxury diyeceksin kardeşim. Bir oyun oynuyorsan onun mekanlarını da bilmek zorundasın değil mi? Şöyle hemen bir alacağım abi.
Enemy.
Bir dakika. Sakın öyle bir şey çektin kaskasın var ya.
Enemy down.
Vuramıyordum diyecektim ki kanka bir sakin ol. Sakin bak, arkadan falan sıkıyorsun, hiç hoş hareketler değil bunlar. Bir dakika. Hayatın hatasını yaptın kanka. Gelmen lazımdı, gelmedin. Şu canı basayım bir.
Enemy.
Bir de bak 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 bak. Bak ya.
Enemy down.
<laughs> Vallahi Kur'an'ına Baydogan lan bu. <laughs> Böyle diyor. <laughs> Kardeşim Baydoğan'ım ama hiç en Sonic falan yakışıyor mu? Hiç yakıştıramadım gerçekten. O niye sniper deniyor lan? Geldim geldim. Dur önce sen onu hallede dur. Bir dakika, senin canın mı yok? Gelirem gelirem.
Enemy.
Seni vurmaya gelirem kaptan.
Enemy down.
Eline koluna sağlık kankam ama sabahtan beri niye kar 98 oynuyor? Bak bizi kar 98'e vurup TikTok falan mı atacaksın lan yoksa? Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bu haritanın da çoğu oyuncusu TikTok'u falan arkadaşlar. Yani belki de bu vurduğumun çoğunun TikTok hesabı vardır ama bilmiyorum çoğunu. Araba kaçma be. Kaçma, gözünü seveyim ya. Ya nereye kaçırsan ya?
Enemy. Enemy down.
Ya çaldı ya. Sen lan nasıl insan oldun başım? <laughs> O kill'den de olduk var ya, ne diyeyim ya. Bakalım bizim mekanda adamlar var mı? Military School'daki arkadaşlar. Kendinizi patlatmadıysanız diyorum hani şöyle bir sizinle karşılaşsak da savaşsak hani. Ses var lan.
Enemy.
O nasıl bakmak kanka?
Enemy down.
<laughs> Lan var ya. Bomban var mı senin? Gerçi bende de varmış zaten ama. Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Kendimizi patlatıp yeni bir maça geçiyoruz. Sen beni niye yakırsan lan? Yakıyorum lan. Yanıyorum ateşler içinde be ya.
Tabii efendim.
Military School yolcusu kalmasın aga. Sabahtan beri atlıyoruz Military School'a diyecektim ki Paradise diyecektim. Ne Military School kardeşim? Ama şu M4'ü bir alayım kanka. Ben pompalı kalsın şimdiki elimde. Ne olur ne olmaz bir anda son 2 ölebiliriz. Diyecektim ki bunu alayım ben ya, ver ver. Sonra bana pompalıya vurdum ben diye sövmesinler ya da şunu alayım ben. Çalmayacağım.
Enemy down.
Tamam. Lan hani canı bir de.
Enemy.
<laughs> Ölmeye niyetin var mı kanka?
Enemy down.
Nereye kaçırsan sen öyle ya?
Enemy.
Ya yok artık, adam ölmedi ya. Mermi bitti, adam ölmedi. Bu nasıl bir iş ya? Cihan bunlar nerede oğlum, böyle buz diyarı falan var bunların ama. Şu AK'yi alacağım ya. Buz diyarının mermisi yok abi, yapacak bir şey yok. Mecburen alacağız bunu. Bot lan herhalde o. Ya buraya. Gel buraya kardeş, o bombalara ölmek istemiyorsan bana öleceksin.
Enemy.
Aman diyeyim, adam prefire attı.
Enemy down.
Bir an dedik herhalde, adam daha görmedi, hasar yedim. Güzel bir şey yaptı ama <laughs> eline koluna sağlık kankam. Şu Thompson'ı ben alacağım bir. Bekle gelirim gelirim, bekle beni bekle.
Enemy.
Beni beklersen beni niye beklemirsen?
Enemy down.
Abi vurdu ya. Ya böyle bir takım arkadaşı olabilir mi arkadaşlar ya? Al işte sekmeme. Ya. <laughs> Ya biz sekmememiz eksikti ya. Bir dakika, bana da bir sprey atmasınlar. Şöyle kardeşim yanına gidip onu direkt kaldıracağım. Tiplere bak ya. Tabi efendim. Tabi efendim. Şöyle şu içeri kaçacağım ben bir dakika. Kaçtım. Siz şimdi nane yemediniz. Bunlar yakınlaşıyor abi. Benim sekmemem olacak yakın fight'a bot.
Enemy. Enemy.
Girmem ya.
Enemy down.
Bak hele bak, tipe bak.
Enemy.
Yaz.
Enemy down. Enemy.
Ah be dostum be.
Enemy down.
Sekmemeler yakında işe yaramıyor ama. Ya ne diyeyim size. Lobi yapın abi, sekmeme açan başımıza oyuncu kesiliyor. Arkadaşlar. Yine gidiyoruz biz. Allah'a emanet olun. Yani maça geçirek.
Tabii efendim.
Bay Doğan bir kere de boş yapma dediğinizi duyar gibiyim ama böyle bir şey benim oyunu bırakma ihtimalimden daha düşük.
Enemy.
Bırakın da şu oyunu oynarken eğlenmeme bakayım ya.
Enemy down.
Zaten arkadaşlar ciddi oynayınca sarmıyor. Boş yapmazsam da hiç oynayasım gelmiyor. Ben ne yapayım abi? Siz şu bombaya bir patlasınız diyeceğim de nasıl patlamadın kanka?
Enemy down.
O bombayı öyle 10 numara 5 yıldız atmıştım ki. Neyse dur, şurada bir Thompson gördüm sanki. Ben onu bir alabilir miyim? Bunu ver. Bak.
Enemy.
O nasıl ölmüyorsan ya, hemen kaçtı kutunun arkasına. O da kaçıyor. Gelen geçen kaçıyor arkadaşlar. Kaça kaça nereye kadar kaçacağınız ya.
Enemy.
Lan ölsene. <laughs> Ya adama dünyanın mermisini atıyorum. Hala ölmüyor ya. Mumyalı. Sana şöyle bomba atsak kanka. Al şunu. Nasıl patlamadın ya? Al bir tane daha adam var. Güzel. Direkt dışarıdakini oynayacağım.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
<laughs> Benim gibi takım arkadaşı düşman başına arkadaşlar. Yapacak bir şey yok kanka. Benim suçum mu şimdi bu? Yani bu benim suçum mu arkadaşlar? Orada öldürdü onu. Yani ben bir şey diyemem ki. Bak hemen bana geliyor bu da.
Enemy.
Fight yeni bitti diye pompayla koşa koşa da gelmezsin be abi.
Enemy down.
Gene quit arkadaşlar. Yeter bu kadar bootcamp.
Tabii efendim.
Var mı lan bizim mekana gelen? Aha. Pelin miydi lan bu? Bir dakika abi, bir dakika. Oğlum militeride ne kadar çok gacı var lan. Bu maçta var ya, bu maç cennet cennet.
Enemy.
Enemy down.
Bir dakika gençler, yani maçta hanımefendiler var. O yüzden maalesef ki bu maç ölemem. O yüzden tüm varımı yoğumu bu maçta kullanacağım arkadaşlar. Hanımefendiler bir sakin olun. Bakın gözünüzü seveyim, bir bandaj basayım ya. Abi duvarı yemek zorunda bırakıyorsunuz bana Sara Hanım.
Enemy down.
Size bir öpücük atabilir miyiz? Bak arkadaşın geliyor bak.
Enemy. Enemy down.
Yağmur. Kusuruma bakma be. Bakma be. Oğlum bu maçta ne kadar çok gacı var lan. Bir de perimiz var. Peri. Ölüm perelerin geliyor.
Enemy.
Oğlum Uzi var. Yakına girdikten sonra hasar bug'ı <laughs> olmazsa ölmemiz imkansız arkadaşlar. Ama beni biliyorsunuz, hasar bug'ı olmazsa da
Enemy.
olma lan, olmadı lan. Allah Allah, gel buraya. Sakin ol Peri Hanım.
Enemy down.
Peri Hanım lütfen böyle şeyler yapmayalım. Lütfen, hiç yakışıyor mu bana ateş etmek? Yani kusuruma bakmayın arkadaşlar yani.
Enemy down.
Olur böyle şeyler. Hadi. Yine maç. Yeter bu kadar bootcamp. Bir silah ver. Anana adam silah aldı. Silah. Aha silah. Lan! Tamam tamam, sen silah bul. Gel buraya. Gel lan buraya. Gelmiyor mu? Bir dakika, çok kişiler arkadaşlar. 50 milyon tane adam var burada. Aşağıdan gireceğim. Nasıl ölmedin lan? Bak.
Enemy down.
<laughs> Bir mermi ataydın ya. Son 2'de bir mermi ataydın ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu arada kardeşim orada bir şeyler yaptılar. Ben anlamadım. Dur geliyorum. Gir içeri. Son 2 ile falan vurmuşlar. Bayağı bir sövüyor çünkü. Gel. Aşağı atladı.
Enemy down.
Emine. Ananı. Kanki siz nereden çıktınız ya? Ya 2 dakika.
Tabii.
Rahat. Arkadaşlar bugünlük Military School videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arada çok istiyorsunuz Military School'u, ben de çekeyim dedim. Eğer daha çok gelmesini istiyorsanız video belirterek bunu gösterebilirsiniz. Belirtebilirsiniz. <laughs> Ekrandaki videoya tıklayarak diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.